Evet arkadaşlar, bugün iki hafta aradan sonra kovan için yeni başlayan için tavsiyeler yapmıyoruz. Kovanı yapamayanlar için tavsiyeler yapıyoruz. Çünkü kovanı açtıysanız yeni başlayanlar olmazsınız. Değil mi? Değil mi lan? Yani. Lan oğlum dur be. Arkadaşlar elim çarptı. Harbi diyorum he. Neyse hemen bir kovana gidelim. Yani videomuzun asıl şeyi neydi onun adı? Konsepti kovan için yapamayanlar için tavsiyeler. Kovanı yapamayanlar için. Hemen kovana gidelim. Şimdi kovana gidiyoruz. Hop, başla. Şimdi birazcık hızlı göstereceğim çünkü kovana başladıysanız pro olursunuz. Lan oğlum. <laughs> Tabii birazcık dikkatli. Kardeş. Şimdi buradan gidiyorsunuz. Hop. Konsepti zaten biliyorsunuz. Tüm rozetleri, sandıkları yapıyoruz. Şimdi. Aa, ben bir tane sandığı kaçırdım bu arada. Hemen şurada arkadaşlar. Oğlum bir canım kaldı lav. Dur bir. Burada bir sandığımız var. Bakın. Buradan geliyorsunuz. Oradaki sandığı da açıyorsunuz. Bu arada ben öleceğim he. Acil can lazım bana. Can da çok uzakta ya. Şimdi bir tane sandığımızı bulduk. Bir tane rozetimiz de böyle geliyorsunuz ve burada. Bakın rozetimiz de burada. Şimdi arkadaşlar şimdi arayı vur. Canı al. Çünkü bir canım var. Şimdi gel. Atla. Hop. Şimdi kovana girdik. Yani kovanın içine. Şimdi buradan normalde buradan gitmemiz lazım. Ama buradan sticker var. Hemen bakın burada sticker'ımız. Hemen aldık.
Arkadaşlar ben birazcık uzun yolunu gösterdim. Direkt hemen şuradan da gidebilirsiniz. İlk öğrendiğimde ben o yoldan yapmıştım. Biliyordum ama pratik yolu da buradan. Şimdi normalde arkadaşlar bunun pratik yolu var. Ama direkt böyle yapıyorsunuz. Pratik yolunu başka bir videoda ayrı bir şekilde gösteririm. Normalde böyle. Normalde bu videoyu Selim'le çekecektim ama iki kişilik kovana girilmediği için çekemedim. Aha gitti. Şimdi hemen şuradan. Bunun da pratik yolu var. Ama nerede düşüyordum. Bunun da pratik yolu var aslında. Şimdi bakın. Burada kaplumbağa kabuğu, toz, morayı, yeti maskesi, minik ayı. Bunu bilmiyorum. Herhalde tüm altınları yapmamız gerekiyor. Bilmiyorum. Kaplumbağa kabuğu da Kaplumbağa köyünde 8 ayı kurtardığınızda açılıyor. Siz de zaten videoları izliyorsanız biliyorsunuzdur. Yeti maskesi Kar Vadisi'nde 8 ayı kurtarırsanız, Bibatürk köyünde 8 ayı kurtarırsınız. Toz, yani bakın toz efekti veriyor. Bakın. Toz efekti veriyor. Tamam mı? Minikayı koca evde 8 ayı kurtardıktan sonra Mora'yı kovana bitirdiğinizde, ki onu da şimdi göstereceğim ama hayalet izde bildiğim kadarıyla tam bilmiyorum. Neydi onun adı? Tüm altınları yapmamız gerekiyor. Biliyorsunuz ki tüm altınları yapmamız lazımdı. %100 dememiz için. Zaten yeni başlayan için tavsiyelerde de bunu gösteriyorum. Neyse. Video fazla uzaktık. Uyumuş hatta bizim ayı. Şimdi normal bir oyuncuysanız normalde bunun da pratik yolu var. Şimdi buradaki tırtılı göbek saldırısıyla böyle öldüreceksiniz. Bakın şurada, dur be. Bakın şuradaki şey yükseliyor. Tamam mı? Hop. Dur ben de hasar aldım. Şimdi gelsin tırtılımız. Hop. Tırtıl öldü. Canımızı da alalım. Bu dediğim gibi yükseldi. Şimdi arkadaşlar bu arada kovanın da altını var.
Haberiniz olsun. Kovanın elması da var. Elmasını geçtim ama neyse. Elması 4,5 dakika diye biliyorum. Böyle gidiyorsunuz. Şimdi kovanın burasını da geçtik. Aa, ben kovanın diğer sticker'ını almayı unuttum. Dur be. Dur bir. Ben kovanın diğer sticker'ını almayı unuttum. Neyse, yaparım. Nasıl mı yapacağım? Bakın. Burayı hatırlıyor musunuz? Buradan hala gidiliyor mu ki? İnşallah gidiliyordur. Evet. Kovanın sticker'ını, son sticker'ını almayı unuttuğum için yeniden döndüm. Aklımdan kaçtı. Kovanı bitirmeye aklım şey olmuş. Şimdi arkadaşlar bakın burada. Hop. Zıpla zıpla zıpla. Tamamdır. Yine arkadaşlar bu arada kovanda gördüğünüz gibi 120 tane altın var. Akçe var. Şimdi hemen gidelim hemen. Hemen gidelim. Şöyle. Heh. Yeniden geldik. Burada dişliler var. Dişler çizgilere göre gidiyor. Hop. Şimdi arkadaşlar. Buradan geçiyoruz. Geçiyoruz. Ve burada asansör ama bakın burada bir tane daha sandığımız var. Etti 3. Şimdi o yere gidiyoruz. O yere. Kernel, yani birinin erkek kardeşi. Ben seni bekliyordum Birin. Tekrar karşılaşmak, siz okursunuz. Ben birazcık böyle bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, yazıları okumuşsunuzdur büyük ihtimalle. Şimdi böyle bir hareket, havalı hareket yaptık. Vay canına, çok yakındı. Şıkamız bunu diyor. Bunu da bırakıyorum. Evet, kraliçe bir şey dedi. Bakın kraliçe arı. Bakın. Kırmızı yere böyle saldırılar yapıyor. Ve sizi bunlardan kaçacaksınız. Öldüm ya. Dur be. Ben de öyle biliyorum bazen ama o da hata yüzünden. Birazcık hızlı yapmaya çalıştım. O yüzden oldu. Birazcık hızlı yapmaya çalıştığım için normalde burası kolay. Yani benim için. Buradan kötü yere atıyor. Buradan da kötü yere atıyor. Burada bir ayımız var. Hemen şöyle. Hop şöyle. Evet arkadaşlar, birazcık sıkıntı olduğu için birazcık mola vermek zorunda kaldım. Ama zaten hep aynı gitti. O yüzden kaçıracağınız bir şey yok. Bakın gördüğünüz gibi. Evet. Ve yeniden geldik. Artık kaçamazsın. Böyle kelepçeliyor bizi. Boom. Okudu. Evet, Şika'ya isabet etti. Ve buraya gitmemiz lazım ve buradan da. Neyse. Şimdi arkadaşlar buradan gideceğiz. Bakın burada arımız. Güzel arımız. Kardeş sen de gel. Şimdi buradan B ile de böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. A ile aman burada arı varmış. Korktum. Şimdi böyle böyle gidiyorsunuz.
Spoiler vermeyeceğim. Oğlum ödüm koptu. Bayağıdır kovan oynamıyormuşum ha. Unuttum arıların nerede olduğunu. Gel. Tabii şuradaki canı alayım. Şimdi buradan böyle yapıyorsunuz. Aa, bakın bir şey attı. Hop. Can aldım. Attı, bom. Şimdi bunu da vurduk. Şimdi geliyor. Şimdi B B bu deli edeceğiz. Hop şu bir. Şimdi bunları vuruyorsunuz. Bu morları şeyleri vurmanız çok önemli. Eğer o mor şeyleri kaçırırsanız çok kötü şeyler olur. Yani kötü şeyler olmaz da geç kalırsınız sadece. Ya oğlum öleceğim he. Öleceğim. Oğlum Allah, oğlum bug oluyor. Harbi bug oluyor. Harbi bug oluyor. Çok sinirleniyorum. Burada ölünmez ya. Çok kolay abi burası. Videoda da sinir krizine girmeyeyim. Ya Allah'ım ya Rabbim. Anam. Gel. Gel lan. Zaten çok sinirim bozuldu. Aşırı sinirim bozuldu ya. Böyle bak olmaz olsun. Prime modu açtım. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Hop. Hop hop. Hop hop. Hop. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? He? Ne oldu? Arkadaşlar eğer okuduysanız yazıları bu bizim Kötü kardeşimiz ayıları kontrol altına alabiliyor. Arıları, ayıları. O yüzden yes falan dedim. Şimdi bunun için de bu arıyla konuşmamız lazım. Hemen seninle dövüştüğüm için özür dilerim sevgili arıcığım. Orada kendimde değildim. Kendi aklımı şöyle çekiliyordu. Ben şey yapayım. Ayı köyünün toplanımı olur mu dedi ve arkadaşlar Minecraft sonu gibi bir son ortaya çıkıyor. Burada akçeler var. Uy. Burada havalı şeyler de yapabiliyorsunuz. Mesela örnek veriyorum. Bak şimdi. Burada emojiler de basabiliyorsunuz. Bak. <laughs> Bebek oldum. Bebek ayı oldum. Ha bu arada burada da bayağı bir akçe kazanılıyor bak. 34 akşam oldu. İstanbul. Ha hayt. Bak Turkish Translation. Ne diyorum oğlum? Desir Özgür. Özgür çevirmiş. Thanks for playing. Şimdi bitti. Dıt. Hadi top. <laughs> Ah be. Şimdi kutlama oluyor burada. Bakın kovan girişi kapatıldı. Gördüğünüz gibi Ayıköy'ünde bir kutlama var. Herkes Ayıköy'üne gelmiş. Arkadaşlar bu arada Ayıköy'ünde de burada bir sandık oluyor. Ve arkadaşlar bu partinin de bizim için üzüntü bir yer vardır. Yeni Başlayanlar serisi bitiyor. İlk bölümün 130 izlenmesi. Hemen benim için patlama videom. Hep bu seride olmuştu. İnşallah bu videoda patlar. Sizden güzel bir beğeni istiyorum. Abone istiyorum. Beni gerçekten aşırı mutlu edersiniz. Yorum da atarsanız aşırı sevinirim. Arkadaşlar bu arada bakın. Herkes toplanmış. Ha bakın. Bunu söyledi bayağı iyi bir şey.
Herkese okutuyorum. Bu espri yapıyor. Bu kaplumbağa kabuklu ne alaka? Arkadaşlar bu partide tek başına kalan bir penguen var. Aha da burada. Aha, sadece manzara istiyormuş. Ya şu bebek de çok akıllı. Lan oğlum formül mü anlatıyorum? Git lise öğretmeni ol oğlum. Newton 3. hareket yasası ne? Lise öğretmeni mi oğlum bu? İyi oğlum. 6 ayım. Evet arkadaşlar, böyle siz okursunuz. O zaman bir videonun daha sonuna gelmiş bulunalım. Girişi basketbol potasında yapmıştım. Hayır. İlk başladığımız nokta Backrooms'tı. O yüzden bu serinin bitişi de Backrooms'ta olmalı. Backrooms. Evet arkadaşlar. Bu yüzden çünkü Backrooms'ta olmalı. Evet arkadaşlar. Bir videonun ve bir serinin daha sonuna geldik. Hepinize çok lütfen like, abone ve yorum yapın. Hype da yapın. Her şeyi yapın. Beni çok mutlu edersiniz. O zaman kendinize bakın. Hoşça kalın.